Selam, bugün senin için fizik notlarından tanıdık bir konuyu, yani basınç konusunu masaya yatırıyoruz.
Evet, katı, sıvı, gaz hepsine bakacağız. Basıncın ne olduğunu, hayatımızda nerelerde karşımıza çıktığını şöyle bir deşeceğiz diyelim.
Aynen, kaynağımız TYT fizik notları, hani temel tanım neydi? Birim yüzeye etki eden dik kuvvet. Bütün maddeler, yani katı, sıvı, gaz fark etmez, ağırlıklarıyla bulundukları yere bir basınç uyguluyor.
Uyguluyorlar, evet.
Hadi o zaman biraz daha açalım bunu. İlk durak katılar. Formül belli. Basınç eşittir kuvvet bölü yüzey alanı. Yani P eşittir Fs, birimi de Pascal, Pa. Şimdi kuvvetle doğru orantılı olması mantıklı. Daha ağırsa daha çok bastırır.
Evet, o kısım tamam. Ama yüzey alanıyla ters orantılı olması, yani alan küçülünce basıncın artması, işte burası ilginç.
Kesinlikle. Bıçakların, baltaların, çivilerin uçları neden sivri sanıyorsun? Aynı kuvveti minicik bir alana topluyorsun ve puf, muazzam bir basınç. Delip geçiyor yani.
Aynen öyle. Tersi de geçerli tabii. Mesela kamyonların tekerlekleri niye o kadar büyük ve geniş veya tanklarda paletler?
Ya da fillerin o kocaman ayakları.
İşte o, ağırlığı daha geniş bir alana yayarak zemine uygulanan basıncı azaltıyorlar. Böylece batmıyorlar. Kar ayakkabıları da aynı mantık değil mi?
Doğru ya, kar ayakkabıları. Ördeklerin ayakları falan da öyle o zaman.
Tabii canım, perdeli ayaklar yüzey alanı artırıyor. Ama mesela kramponlardaki o çiviler?
Onlar tam tersi, yüzeyi küçültüp basıncı arttırıyor ki zemine daha iyi tutunsun. Harika. Bir de şu önemli nokta var. Katılar üzerine uygulanan kuvveti aynen iletir ama basıncı iletmezler. Çünkü basınç yüzey alanına da bağlı.
Anladım, yani bir çivinin başına vurduğunda kuvvet uca iletiliyor ama basınç uçta çok daha fazla oluyor. Peki sıvılara geçelim mi? Orada işler nasıl?
Şimdi sıvılarda durum daha da akışkan diyelim. Sıvılar sadece kabın tabanına değil, temas ettikleri her yüzeye basınç uyguluyorlar. Ve işin asıl sihri, Pascal prensibi.
Evet Pascal, kapalı bir kaptaki sıvıya bir yerden basınç uygularsan, o basınç sıvının her noktasına aynen ve eşit büyüklükte iletiliyor.
Aynen öyle. Kabın şekli falan fark etmiyor. İşte hidrolik sistemlerin temeli bu. Hani o küçük bir kuvvetle kocaman şeyleri kaldıran sistemler var ya.
Hidrolik liftler, frenler, yani arabanın frenine hafifçe dokununca o koca kütlenin durması bu mu? İnanılmaz. Kesinlikle bu. Berber koltukları, itfaiye merdivenleri, su cendereleri hepsi aynı prensip.
Peki sıvı basıncını başka ne etkiliyor? Derinlik ve yoğunluk sanırım.
Doğru. Derinlik arttıkça ve sıvının yoğunluğu arttıkça basınç artıyor. İkisiyle de doğru orantılı.
Ama kabın hacmi, şekli, genişliği falan etkilemiyor basıncı.
Bu yüzden su depolarını hep yükseklere yapıyorlar, değil mi? Yükseklik yani derinlik farkı basıncı artırıyor ve su pompasız dağıtılabiliyor.
Aynen öyle. Bu derinlik basınç ilişkisinin tehlikeli bir yüzü de var tabii. Vurgun olayı.
Ha evet, dalgıçlarda falan oluyor.
Evet, derinlere inince yüksek basınç altında kanda çözünen gazlar, özellikle azot, yüzeye hızla çıkınca aniden genleşiyor ve damarlarda baloncuklar oluşturabiliyor. Ciddi sorunlara yol açabilir.
Anladım. Basıncın biyolojik etkileri de var yani. Peki, gelelim gazlara.
Gazlar. Üzerimizde hissetmesek de devasa bir atmosfer tabakası var ve bunun bir ağırlığı, dolayısıyla bir basıncı var. İşte buna açık hava basıncı diyoruz.
Ve bunu ilk ölçen de Torricelli olmuş o meşhur civa deneyiyle.
Evet, deniz seviyesinde 0 derecede 76 santimetrelik bir cıva sütununun yaptığı basınca eşit bulmuş. Yani bir atmosfer.
Neden civa kullanmış peki?
Çok zekice bir seçim. Cıva aşırı yoğun bir sıvı. Eğer su kullansaydı yaklaşık 10,5 metrelik bir boru gerekirdi. Düşünsene.
Vay canına, pratik olmazmış hiç.
Bu deney düzeneği aslında basit bir barometre yani. Açık hava basıncını ölçüyor.
Aynen. Ve biliyorsun, yükseklere çıktıkça üzerimizdeki hava katmanı azaldığı için açık hava basıncı düşer. Dağa tırmanırken kulaklarımızın tıkanması bu yüzden.
Sıcaklık da etkiliyor muydu?
Etkiler tabii, genellikle sıcaklık artınca hava genleşir, yoğunluğu azalır ve basınç düşer. Hava durumu tahminlerinde falan çok önemlidir bu. Aslında farkında olmadan ne çok kullanıyoruz bu açık hava basıncını. Vantuzların yapışması mesela.
Evet, ya da pipetle bir şeyler içerken kutunun büzüşmesi.
Veya ağzına kağıt kopatıp ters çevirdiğin su dolu bardağın dökülmemesi. Dışarıdaki basınç içeridekinden büyük olduğu için oluyor, değil mi?
Tam olarak öyle. Yağ tenekesine ikinci deliği açma ihtiyacı da aynı prensip. Hava girecek ki yağ aksın.
Peki kapalı kaplardaki gaz basıncı, onu neyle ölçüyoruz?
Onu da manometre dediğimiz aletlerle ölçüyoruz. Mutfak tüpleri, araba lastikleri, deodorant şişeleri, bunların hepsi içindeki gazın basıncı ile ilgili.
O basınç nelere bağlı?
Sıcaklık arttıkça artar. Hani lastikler ısınınca basıncı artar ya, bir de kabın hacmiyle ters orantılı. Hacim artarsa basınç düşer.
Düdüklü tencerede bu mantıkla mı çalışıyor?
Aynen. İçeride buhar basıncını artırıyor, bu da suyun kaynama noktasını yükseltiyor ve yemek daha hızlı pişiyor. Basıncın gücü.
Peki bütün bunları konuştuk. Senin için çıkarım ne olmalı? Gördüğün gibi basınç, katı, sıvı, gaz her yerde ve farklı kurallarla işliyor. Kuvvet, alan, derinlik, yoğunluk gibi faktörlere bağlı.
Ve bu temel ilkeleri anlamak aslında etrafımızda olup biten birçok şeyi, teknolojiyi açıklıyor. Bıçağın kesmesinden tut hidrolik sistemlere, hava durumundan yemek pişirmeye kadar.
Gerçekten de öyle. Hayatın her anında var. Sana şöyle bir düşünme sorusu bırakalım o zaman. Basınç değişimlerinin bu konuştuklarımız dışında, mesela daha büyük ölçekte rüzgarların oluşumu gibi hava olaylarında ya da vücudumuzdaki kan dolaşımı gibi biyolojik sistemlerde başka ne gibi derin etkileri olabilir?
İlginç bir soru. Yani gündelik hayatta fark etmediğimiz başka nerelerde gizleniyor bu basınç prensipleri? Üzerine düşünmeye değer.